Günaydın.
Günaydın. Hayırdır, ne oldu?
Zehra için geldik. Elimizden geleni yapacağız.
Çok sağ ol. Nereden öğrendiniz?
Ben sizin evi aradım Zehra'nın durumunu öğrenmek için. Asef Hanım söyledi.
Deniz nasıl, iyi mi?
İyi, iyi. Çok iyi. Her şey yolunda. Biz girelim içeri, görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok. İnsanlık görevi.
Siz ne zaman gelirsiniz Zehra'yı görmeye?
Birkaç işimiz var Berrin.
O zaman öğleden sonra geliriz.
Tamam, ben babamla konuşurum.
Görüşürüz Hakan.
Görüşürüz anne.
Perdeler, koltuklar, hep değişecek, hepsi yeni olacak. En iyisi.
Ha gel Hakan, tam zamanında geldin. Caroline de senin odanda yapacağı değişiklikleri anlatıyordu bana.
Baba, daha önemli bir konumuz var.
Neymiş o?
Ahmet'le Berrin Zehra'yı görmek istiyorlar. Öğleden sonra buraya gelecekler. Cemile Hanım da onlarla gelecek.
Ha. Şaka mı bu?
Şaka değil. Gelecekler.
Buraya gelecekler.
Evet.
Benim evime. Ne hakla, hangi cüretle?
Berrin Zehra'nın annesi. Ahmet onca yıl ona babalık yaptı. Cemile Hanım anneannesi.
Olmaz. Bu evin eşiğinden içeri adım atamazlar.
Baba, mesele çıkarmaya lüzum yok. Gelecekler, görüp gidecekler. Tamam mı? Bu kadar. Ne var bunda?
Oğlum, yıllarca seni Zehra'dan mahrum ettiler. Kızını göremedin. Biraz da onlar göremesinler.
Sendin buna sebep.
Ben ne yaptıysam senin için yaptım. Ve hala yapıyorum. Ama sen bunu göremeyecek kadar körsün. Benim evime giremezler işte o kadar.
Hakan,
Ne?
Ben konuşacak Ekrem'le, sen bekle burada biraz.
Ne konuşacaksın?
Şşt, bekle diyor ben sana. Söz dinle.
Sen çok çabuk kesiyor. Sakin ol.
Ya görmüyor musun Hakan neler söylüyor? Adam olacağı yok bunun.
Bak şimdi. Her şey yolunda. Zehra senin yanında, Hakan senin yanında. Ve sen kızıyor şimdi. Neden? Verin gelsin görsün Zehra'ya. Ne olacak? Hiç. Görecek gidecek. Ve Zehra yine burada. Hakan yine burada. Senin yanında. Ne diye küseceksin Hakan'a? Hı?
Haklısın aslında. Ne diye telaş ediyorum? Ne diye öfkeleniyorum?
Hı? Güçlü olan sensin. Konuştum Ekrem'le, ikna ettim. Söyle Berlinlere, gelip görsünler Zehra'yı. Olmaz. Gidemezler, göremezler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.